Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Oh my gosh, hiç görmemiştiniz. Eğer bu videoya on like, bak on like ve yirmi izlenme gelirse P U B G Mobile videosu çekeceğiz. O videoya yirmi like, otuz izlenme gelirse de Roblox videosu çekeceğim. O zaman başlayalım. Ee, bu hesapta bayağı bir oynadım <laughs> zaten. Ama şu kitle Draco'yu çok istiyorum. Çok. Bir de acayip çok. Diğerleri tırt. Harbi tırt. Hiç güzel değiller. Bu da çok yeni gelen kişi de daha hiç güzel değil. Çoğu zaman ölüyorsun. Ee, benim bu bak bir şey yaşadım ben. Normalde en sevdiğim karakter buydu. Bu. Harbi bu. Sonra ikide bir beni Mortis öldürüyordu. Mortis'i istemeye başladım. Mortis'i aldım. Sonra ar bir de Frank beni öldürmeye başladı. Bu Frank. Bu sefer de Frank'ı istedim. Bu sefer de Ender beni öldürmeye başladı ve Ender istedim. Çok sevdim ama bu aralar pek oynamıyorum ama hala çok seviyorum. En güçlü karakterlerimden Ender. Hmm. Bunu Ee, bu arada en benim en sevdiğim mod bu ara, bu aralar Trump. Amerika'nın eski <laughs> başkanı Trump değil. Trump modu. Ee, ama normalde en çok hangi moddu lan? <laughs> Unuttum vallahi. Oha, birinci öldü direkt. Çüş ebesinin. Gel lan yiyorsa. Götün yiyor mu lan? Götün yiyor mu? Götün yiyor mu lan? Yumuşak. Yiyormuş. Sakin olmalıyım. Sakin. Sakin. Işıltılı ebesinin kaç.
Lan bir salın lan. Nefret ettim lan bu karakterden. Ebesini. Oh be! Sonun. Uf, sakin olmalıyım. Tek bir bu. Şu birinciyi öldürmem lazım. Bir... Evet, Messi mi? Ronaldo daha iyi lan. Hmm. Ee, Trumpet hariç benim en sevdiğim mod Knockout normalde. Ondan sonra da dü Düello'yu çok seviyorum. Ben de olmayan karakterlerden bakayım. Hmm, bakalım hangisi daha güzel. Şunu merak ettim. Nasıl bir şey? Bunu merak ettim. Deneyeceğim. Denenmiyor. <laughs> Hmm. Bu arada Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakteri de aşağıya yorumlara yazın. Oha! Bir dakika bir şey deneyeceğim. Yok ya. Şeye seç. Birine çarp. Çok iyi ya. Böyle te iki kişiydi. Ya ulaşmıyor mu? Çok güzel. Neyse. Evet, o karakteri hiç sevmedim vallahi. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Bu karakter daha bir güzel lan. O ne işe yarıyor bu? Hızlıca dalıyor. Hızlı da dalıyor direkt. Herkesi tek. Yani dört bire dört alabilir. Bak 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 bak. Bunda holdur holdur gidiyor. Bu ne işe yarıyor? Bir dakika onu alayım ben. Evet. Sen bana bir saldır bakayım.
You wanna play?
Tamam canım az. Belki canım doldu. Bir daha vur bakayım.
This is fine.
Hızlıca doldurdu. Evet, doldurdu hızlıca. Normal halde bir de deneyeyim. Yo. Buna da yaramıyor. He, yakın. Anladım. Ay, videolardan bunu gör, bu karakteri görüyordum ya. Bir karakterle yapılıyordu hani. Karanlık yollardan geçtim miydi? Onda bir tane sahnede yap bunu kullanıyorlardı. Ne kadar veriyor? Ay! <laughs> Bir dakika, o kaç canlı? Miray kaşınma. Ha? Çıkıyor musun? Hem. dört bin canlı birine asla tek atamıyormuş. Bunu öğrendim. Hadi cehennemin dibine dostum. Öldü mü? Bakalım ne kadar hızlı. Birinin doğma hızı. Biriyle doğma hızıyla aynı hızda. Bir saniye farkı var. Acayip iyi yanıyor ha. <laughs> Neyse. Bu karaktere puanım on üzerinden on milyon. <laughs> Brawl Stars'ta en sevdiğim karakter. Bunu açtığım zaman bayram edeceğim. <laughs> Bu karakterle oynarken bir şey fark ettim. Star Park'ı Tar Park yapmışlar. <laughs> Tar Park. Tar Park ne Allah aşkına? Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo ben. Ya neyse, bundan çıkalım. Başka karakterlere bakalım hemen. Hmm. Başka istediğim Bilir misiniz bilmiyorum. Eroni diye bir karakter, bir YouTuber var. Biliyor musunuz? <laughs> Neyse. O adamın aşık olduğu karaktere bakayım bakayım. Nasıl bir karakter? <laughs> Bu ne lan? Hasar veriyor mu bu arada? O iyi. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Sesini, sesini sikeyim orospu. Oha. Oha ne güzel. Kaçarken kullanırsın. Hay senin sesin. Lan <laughs> adamlar. O kadar hızlı ki acayip hızlı ha. Hamato? Ebesinin. Hamato'ya mı? İyi bir güzel. Melody karakteri Hamato'ya mı aşık? Dürürürü. Hamato karakterini bilen var mı? Bir çizgili filmdeki bir karakter. Lan daha bu minikleri öldüremiyor tek. Tek atamıyorsun. Son anda kaçıyorsun. Bakayım. Böyle hızlı gidince de mi bir şey olmuyor? Lan öleceğim. Şunlar bir gitsin. Ben de şu bak aha tam bunda test yapmalık ha. Hani yaptık ya önceki karakterlerin hepsini. Mantıken evet. Hepsinden hızlısı bu.
미쳤어?
Yaşçık ya. Neyse. Hmm. Şu Dragon'a çok güzel ya. O ateşli bir de. Ay, o ateşli karakterle bu çok güzel. Neyse bundan sonra bir maça gireyim, ben de sıkıldım.
Bak bu hali hiç güzel değil. Doğru söylüyorum. Bu halini hiç sevmiyorum. Ama bu halini çok seviyorum dostum. Ebenizi sikebilir. Oh yeah. Anneniz varsa şu an size terlik attı. Nereden bildiğimi söylemeyin. O yallardan bizi de getirdik dostum. Irz düşmanı. E bununla sonsuza dek dayak yersin ki dostum. Bunu yap. Ben hiç düşünemedi galiba. Hadi lan. Çok yavaş. Can getiriyor ama çok güzel kadar. Neyse hemen bir maça geçelim. Bunda mı kalsak? Aynen bunda kalalım. Bakayım kaç dakika olmuş ki daha hemen. Oha. on üç dakika elli altı hatta on dört saniye dakika oldu. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü günde eğer video atıyorsam illa iki tane atacağım. Ulan adi köpek. İnanmış. İnan. Adı neymiş? Hap Pro. Eh bu da senin nah Pro. Ebesinin nikahı ama ya bir oyuna başladı yine. O çocuğu. O çocuğu. Ah düşman. Ne ne ne. Hadi bakalım. Her bazı bu oyundan oyunu bitirince videoyu ve kapatınca e, kapatmak için bir müzik ekleyeceğim. O müziğin hangi YouTuber'a tahmin edin? Abi Ben ağzına sıçayım orospu. Gıdak mi gıdak mi? Is düşmanı. üç dakika olması da çok kötü bu maç. Ebinin daş. Daş. Gebert lan Poco. Lan niye geberttin? Gebertmeseydim Poco kazanacak. Ağzına sıçarım. Oğul çocuğu. Irz düşmanı. Halk düşmanı. Halk çocuğu. Orospu çocuğu. Irz düşmanı. Kaybettim salsam mı ya? Hmm. Tam kapatma sırası bu arada. Telefonum da şarj bitiyor. O zaman bu videoyu bitirelim. Ve bay bay. Dermiş. Bitirmiyorum. <laughs> Ya şaka şaka.